Benim elimde güzel bir albüm var. Elif Buse Doğan'ın Elif Zamanı ismindeki albümü. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, Türk halk müziğine gönül vermiş genç bir arkadaşımız. Bugün evimde olacak ve türküleriyle bizi keyiflendirecek. Elif'ciğim hazır mısın? Hazırım dedi. O zaman buyurunuz efendim, biz de hazırız.
Denen bütün sanatçıların böyle bir adabı, bir ağırlığı vardır.
Teşekkür ederim. Evet.
Ay!
Onun ağırlığı yansıyor hareketlerimize, konuşmamıza.
Değil mi? Kesinlikle.
Ne mutlu ki bize.
Harikasın. Çok küçüksün yaşın maşallah. Geleceğin çok parlak, çok güzel olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Bu arada doksan beş değil ama doksan üç. doksan beş olsun isterdim.
Öyle mi? Ben küçülttüm yaşını.
<laughs>
İleride iyi ki de küçültmüş dersin.
Tamam.
Biz kadınlar biraz öyle severiz.
<laughs> Hoşuma gitti.
Harikasın. Lütfen böyle gel.
Tabii.
Elif mi dememi istersin, Buse mi? Hangisini kullanıyorsun?
Elif daha e, kulağıma sıcak geliyor bu aralar.
Elif. Güzel.
<laughs>
Elifciğimle sohbet edeceğiz. Türk halk müziğiyle tanışman nasıl oldu? Ailede var mı?
Ailede var. E, çok şanslıyım bu konuda da. İki dedem bağlama çalıyor. Hatta bir tanesi Karadeniz kemençesi çalıyor. Babam çalıyor, dayım çalıyor. Evdeki bütün kadınlar da türkü söylüyor.
Oo.
Bize gelen misafire biz de böyle yemek ikram ederdik. Ardından da müzik ikram ederdik.
Ay harikasın.
Böyle bir ortamda büyüdüm.
Sivaslısın çünkü.
Evet, Sivaslıyız ama üç kuşak öncesinden Kocaeli'ye gelmişler. Ama kültür kaybolmamış çünkü düğünler, dernekler hep e, toplu geldikleri için hep e, güncel bir şekilde devam etmiş. Kültür de kaybolmamış ve bizlere de aktarmışlar.
Harikasın maşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Onun için ailede kulağın aşina.
Gözün aşina.
Aşina. Evet.
E senin sesin de haliyle genetik birazcık da.
Kesinlikle öyle. Zaten evdeki tek farkım eğitimle taçlandırmış olmam, yoksa evde herkes çok yetenekli.
Ay ne güzel.
Orada şey hava atamıyorum öyle. <laughs>
Atamıyorsun. Bir dur diyorlar. Albümün olabilir ama.
Evet, hatta uyardıkları bile oluyor. Türkü öyle okunmaz, böyle okunur. Biz halk ustayız diyorlar. Şimdi anneannem sana şurayı bir örnekleyeyim diyor mesela.
Bravo.
Böyle oku burayı diyor.
Ay anneanneye bak. Ay çok tatlı.
Anneannem de bizi izliyordur, onu da selamlarımızı gönderelim.
Öpüyorum ellerinizden.
Sizi de çok takip ediyor kendisi.
Saygılar. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İlk albümün iki bin on beşte çıkmış.
Evet, iki bin on beşte Bir Haber isimli bir albümdü. O albüm e, biraz daha ağır halk müziğiydi. Halk müziği dinlemeyen insanların dinlemesi biraz zordu. Ama bu albüm öyle olmadı. E, bir de ikisi arasında da iki tane single çalışmamız oldu. Gel Sevduğum. O bayağı bir izlenildi, dinlenildi, beğenildi. Sonra bir e, Karadeniz'de o, sonra Rumeli ezgisi yaptık single çalışmamızda. Şimdi de ikinci albümüm Elif Zamanı.
Her yöreden.
Her yöreden okumaya çalışıyorum. Şiveye, ağza dikkat ederek, kimseyi rahatsız etmeden yapmaya çalışıyorum işimi.
O çok önemlidir çünkü çok ince bir çizgidir o. Bütün yörelerin türkülerine hakimsin.
Kesinlikle öyle.
O halde şunu sormak istiyorum. En acıklı ezgilere sahip olan ilimiz hangisi?
Genelde Doğu.
Doğu.
Acıları en çok yaşayan ve bunu en güzel betimleyen Doğu.
En hareketli? Ege, Karadeniz.
Ee, Karadeniz, Orta Anadolu, İç Anadolu, evet.
İç Anadolu'da gerçi. Evet, evet.
Neşet Usta'nın, Muharrem Usta'nın zaten kültürleri hep böyle olduğu için <laughs> oyna, oynayarak.
Aynen.
Karadeniz de öyle. Ee, çalışırken enerjiye ihtiyaçları olduğu için hareketli müzikler de çoğunlukla.
Güzel. Canlı söylüyor musun? Mesela istesem şöyle yöre dedik ya, şive dedin.
Söylüyorum, evet. Tamam. Siz nerelisiniz bu arada? Safranbolu.
Safranboluyum ben.
Gerçi biliyordum da Safranbolu türküsü bilmiyorum. Ya da en sevdiğiniz türküyü okuyabilirim eğer biliyorsan.
Ben sana bırakayım hayatım.
O zaman Mihriban okuyayım.
Ay oku.
Tamam.
Söyle daha doğrusu. Şiir okunur, şarkı söylenir. O hataya düşmeyelim biz de. Şöyle kısa kısa.
Tamamdır.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Harikasın, gırtlağını öpeceğim, ses tellerini öpeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Ay çok isterdim böyle sesim olsun. Gerçekten hayran kalıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yönetmenim Erkan'ın istediği türkü. İsmi neydi Erkan'cığım? Hastane önünde incir ağacı.
Okuyayım mı hemen?
Çok isteriz.
Hemen hazırım yalnız. Yönetmenimize gelsin.
Aynen öyle.
Hastane önünde incir ağacı, annem vay acı, Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
Harikasın. Ama emin ol iki tane türküyle bitmeyecek bugün.
Çok teşekkür ederim. Tamam. Siz isteyin yeter ki.
Lütfen rica ediyorum. Ay canımsın, gerçekten çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben